Madem ki her savaş düşünmekle başlar ve düşünmekle biter, o zaman sadece düşünerek bir savaş kazanılabilir mi? Her savaş ben güçlüyüm, ben haklıyım, en güçlü benim düşüncesiyle başlar. Yenilgiye uğradım, savaşacak gücüm kalmadı fikriyle biter her savaş. Fikir savaşı en büyük savaştır. Fikir savaşını kazanan tek bir kan damlası dökmeden, hiçbir ev yıkmadan, hiçbir çocuğu üzmeden savaşı kazanır. Savaş fikriyle kaybeden düşmanının kölesi olur. Bu yüzden fikir savaşı çok önemli ve ona önem vermemek yapılabilecek en büyük yanlıştır ya da yapılabilecek en büyük cinayettir. Fikir savaşında güçlü müyüz? Bu alanı dolduruyor muyuz? Bu savaş uzaktan kolay görülür. Haklı olmaya çalış, haklı olduğuna inan, haklı olduğuna inandır, güçlü olmaya çalış, güçlü olduğuna inan, güçlü olduğuna inandır. Bütün hikaye bu. Ne fazlası ne eksiği. Peki fikir savaşında hangi silah kullanılır? Fikir savaşının alanları nelerdir? Maddi silah ne zaman kullanılır? Zafer nasıl ve ne zaman gerçekleşir? Hazreti Peygamberimiz fikir savaşlarında neler yapıyordu? Fikir savaşlarının en büyük silahı söz ve görüntü. Fikir savaşlarında sözle savaşıyorlar. Kitaplarla savaşıyorlar. Makale yazmakla savaşıyorlar. Konferanslar yapmakla savaşıyorlar. Roman yazmakla, şiir yazmakla savaşıyorlar. Tartışmalar ve reddiyeler hazırlamakla savaşıyorlar. Sosyal medya videolarını hazırlamakla savaşıyorlar. Diziler üretmekle savaşıyorlar. Filmler üretmekle savaşıyorlar. Video oyunları üretmekle savaşıyorlar. Biz bu silahları kullanıyor muyuz? Ne kadarını kullanıyoruz? Nasıl kullanıyoruz? Etkili bir şekilde mi kullanıyoruz? Yoksa çok fazla kullanmadığımıza rağmen bunların karşımıza kullanılmasına izin veriyoruz. Fikir savaşının temel dört alanı vardır. Bireysel alan, ailesel alan, toplumsal alan ve diğer tarafa karşı olan alan. Fikir savaşında güçlü olmamız için bireysel alanı doldurmamız gerekir. Bireysel alanı doldurmak için 8 önemli noktaya önem vermemiz lazım. 1. Benliğimizi belirlemek. Kimiz? Biz neyiz? Biz ne değiliz? Bunu bilmemiz lazım. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ve enne hâzihi ummetukum ummetun vahidetun ve ene rabbukum fa'budun. Sizin bu ümmetiniz tek ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. O halde bana kulluk ediniz. Biz kimiz? Biz Müslüman olarak tek ümmetiz. Onlar kim? Bizden olmayanlar kim? Allah'a inanmayan, Allah'ın emirlerine boyun eğmeyen herkes bizden değildir. Bu düşman olabilir, komşu da olabilir. Şeytanın fikirlerini taşıyan herkes bizden değildir. Bu yüzden Hazreti Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Kim bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardandır. Bu hadis bizim benliğimizi belirler. Biz Kime benzemeye çalışıyoruz? Hayatımızın örnek insanı kim? Kimi seviyoruz? Allah'ın sevdiği insanları mı? Şeytanın peşine koşanları mı? Fikir savaşında güçlü olmamız için eleştirel düşünme sahibi olmamız lazım. İnsanları taklit ederek inanıyor değiliz. Düşünerek, içten inanarak Allah'a inanıyoruz. Sürekli öğrenmeye çalışmamız lazım. Kur'an'ı okumamız ve anlamaya çalışmamız lazım. İkili diyaloglar kurmamız lazım. Birbirimize danışmamız lazım. Hazreti Peygamberimizin hayatını detaylarıyla öğrenmemiz gerekir. Onu örnek almamız gerekir. Kültürümüzü öğrenmek ve yaşamak, örnek insanlarımızı yakından tanımak, en azından bir alanda uzmanlaşmak gerekir. Bunları yaparsak bireysel alanda güçlü oluruz. Fikir savaşında kendilerimizi güçlendirmiş oluruz. Ailesel alanda aile içi diyaloglara önem vermek lazım. Böylece fikirlerimiz, düşüncelerimiz tartışa tartışa gelişir ve uygulama alanına taşınır. Evde ailece cemaatle namaz kılmamız lazım. Aramızdaki sevgi bağı güçlendiririz böylece. Şeytan aramıza giremez çünkü beraber ibadet ediyoruz. Ayrıca evde beraber Kur'an okumamız, Hazreti Peygamberimizin hayatını okumamız gerekir. Okuduğumuz şeyleri birbirimize anlatırız. Düşünce alışverişinde bulunuruz. Ortak fikirlerimiz çoğalır. Ruhlarımız kaynaşır. Aramızdaki sevgi büyür ve parlar. Toplumsal alanda özgür düşünme ortamını oluşturmak gerekir. Herkes korkmadan düşündüklerini söylemesi gerekir. Düşündüklerini söyler, tartışır. Böylece fikirler gelişir ve uygulanır. Toplumsal alanda fikir savaşında güçlü olmak için cuma namazına ve cemaatle namazlara katılmak gerekir. Böylece bir toplum olarak birbirimize yakın oluruz. Tartışmalarımız, düşünce alışverişimiz sevgi ve iman platformunda yakınlaşır. Tek bir amaca yöneliriz. Allah'ın rızasına. Amaç aynıysa amaca giden yollar sonunda birleşir ve çok daha güçlü oluruz. Yine fikir savaşında, toplumsal alanda güçlü olmak için kültür merkezlerini canlı tutmak lazım. Dergiler, kitaplar yaymak lazım. Ya da yaptığımız dergileri, yazdığımız kitapları yaymamız lazım. Sosyal medyayı da fikirleri yaymak için, fikirleri tartışmak için, fikirleri geliştirmek için ve uygulamak için kullanmamız gerekir. Fikir savaşının dördüncü alanı karşı tarafa olan alan. Allah'a inanmayanlar, şeytana tapanlar, şeytanın peşine koşanlara karşı bir duygulara fazla yer vermemek lazım. Edep haddini aşmamak lazım. En'am suresinde 108. ayette Allah Teala şöyle buyurmuştur. وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّوا اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Allah'tan başka tapılanlara sövmeyin. Sonra kafirler de bilgisizce, düşmanca Allah'a söver. Diğer tarafa karşı alanda diğer tarafın fikirlerini okumak, anlamak ve onlara reddiyeler yazarak onlara bizim haklı olduğumuzu inandırmamız gerekir. Diğer taraf bizim haklı olduğumuza ve ondan daha güçlü olduğumuza inanırsa korkar ve saldırmaktan vazgeçer. Karşı tarafın fikirleri doğruysa ya da fikirlerinin doğru kısmını benimsememiz gerekir. Bu yüzden Hazreti Peygamberimiz hikmet müminin yitik malıdır. Nerede bulursa alır Buyurmuştur. Hazreti Peygamberimiz de düşmanlara kendisinin daha güçlü olduğunu inandırdı. Buhari sahihinde şöyle buyurmuştur. Bir aylık mesafeden düşmanın kalbine salınan korkuyla zafer kazandım. Nusirtu bir ru'bi mesirete şehr. Bu Allah'ın Hazreti Peygamber'e verdiği bir nimettir. Aynı zamanda Hazreti Peygamber haklı olduğunu inandırıyordu diğer tarafa. Aynı zamanda güçlü bir devlet kurmuştu. Sahabeleri güçlüydü. Bu yüzden düşmanlar bir aylık mesafeden korkuyorlardı. İnanmışlar Hazreti Muhammed'in çok güçlü olduğuna. İnanmışlar kendilerinin ona karşı bir savaş kazanamayacaklarına. Bu da fikir savaşının en üst noktasıdır. Başlangıçta söylediğimiz gibi haklı olmaya, haklı olduğumuzu inandırmaya, güçlü olmaya, güçlü olduğumuzu inandırmaya çalışmamız lazım. Bunu yapabilirsek savaşa girmeden bütün savaşları kazanırız. Durum böyleyse savaş ne zaman ya da maddi silah ne zaman kullanılır? Karşı taraf zulmediyorsa, zulmetmekte ısrar ediyorsa o zulmü kaldırmak için silah kullanılır. Karşı taraf müminlere ibadet ve düşünme hakkını vermiyorsa zulmünü kaldırmak için silah kullanılır. Düşünme gücü olmayanlar, fikir bakımından yoksul olanlar silah arkasında saklanırlar ve silahla saldırırlar. Zafer ne zaman gerçekleşir? Silah özgür fikri savunduğu zaman zafer gerçekleşir. Ama eğer fikir ve düşünce gücü silahı taşıyanları savunmak için kullanılırsa yenilgi kaçınılmaz bir sonuç olur. Fiziki savaşlar iki tarafın fikir savaşında yetersizliğini gösterir. Halbuki bir taraf diğer tarafı haklı olduğunu, daha güçlü olduğunu, yenilmez olduğunu inandırabilirse diğer taraf çok korkar ve savaşa girmez ve fikir savaşı uygulayarak normal maddi savaşa hiç gerek kalmaz. Hazreti Peygamberimiz fikir savaşını kullandı mı? Mekke dönemi 13 yıl sürmüştür. O 13 yıl boyunca hiç kimseye, hiçbir düşmana, hiçbir kafire zarar verilmemiştir. Hazreti Peygamber sadece Kur'an'ı, tevhidi anlatıyordu, imanı anlatıyordu. Kafirlerle sözler aracılığıyla savaşıyordu. Furkan suresi 52. ayetinde Allahu Teala şöyle buyurmuştur. فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. Kafirlere boyun eğme ve Kur'an ile onlara karşı olanca gücünle büyük bir savaş ver. Ayrıca Hazreti Peygamber şairlere önem veriyordu. Onlara düşman kafirleri hiciv etmelerini söylüyordu. Buhari sahihinde rivayet edildiğine göre şair olan Hassan bin Sabit'e şöyle buyurmuştur. Ey Hassan, müşriklerin, kafirlerin yüz karalarını ortaya koy. Cebrail seninledir. Ya Hassan, uhcuhum ve ruhul kudusi ma'ak. Ben ölene kadar vatanımı savunurum deriz ancak savaş ölmekle değil, düşünmekle, düşünceleri geliştirmekle, geliştirdiğimiz düşünceleri uygulamakla kazanılır. Tekrar haklı olmaya çalışalım, haklı olduğumuzu inandırmaya çalışalım, güçlü olmaya çalışalım, güçlü olduğumuzu inandırmaya çalışalım. Toplum olarak kalpleri, akılları fethedelim. Gerçek savaş bu. Bu savaşta kazanmazsak hiçbir savaşta kazanamayız. Sağlıkta kalın. Görüşmek üzere.